Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Katar Emiri Tamim bin Hamad Al Thani, Rusya'ya ve Devlet Başkanı Vladimir Putin'e Körfez ülkesinin bu yılki Dünya Kupası'nı düzenlemesine yardım ettikleri için teşekkür etti ve ülkelerin ilişkilerinden gurur duyduğunu söyledi. iki bin on sekizde son Dünya Kupası'na ev sahipliği yapan Rusya, Şubat ayında Ukrayna'yı işgal etmesinden bu yana sınırları dışında neredeyse tüm futbol organizasyonlarından men edildi. Perşembe günü Kazakistan'ın Astana kentinde düzenlenen Asya'da Etkileşim ve Güven Artırıcı Önlemler Konferansı'nda Şeyh Tamim bin Hamad Al Thani, Putin'e şunları söyledi. Rusya iki bin on sekiz Dünya Kupası'nı organize etmede büyük bir başarı elde ettikten sonra, Rus dostlarımız Katar'a iki bin yirmi iki Dünya Kupası organizasyonu için büyük destek sağladılar. Bunun için teşekkür ediyoruz ve bu ilişkiden gurur duyuyoruz. Bu güzel ilişkiler Dünya Kupası'nın sonuna kadar devam edecek. Sizi gördüğüme çok sevindim Sayın Başkan, teşekkürler. Katar Emiri Tamim bin Hamad Al Thani'nin bu açıklamaları özellikle Avrupa basınında büyük ses getirdi. Katar'ın Dünya Kupası'na ev sahipliği yapacağının açıklandığı tarihten bu yana FIFA'ya rüşvet verildiği iddiası ve L G B T haberleriyle gündemi sıcak tutmaya çalışan Batı medyası, bu kez Rusya ile yakın ilişkileri olan Katar'ı suçlamaya devam etti. Ukrayna'da katliam yapan Putin'e övgüler yağdırdığı için eleştiren Katar Emiri Al Thani'nin yaptığı açıklamaların büyük bir talihsizlik olduğu aktarıldı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.